Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer videomuzda da aramıza hoş geldiniz.
Başımızın etini yiyordunuz.
Çok uzun süredir bizim kanalımızdaki arkadaşlarımızdan, gerekse sosyal medya hesaplarımızdan tabancalarla ilgili herhangi bir inceleme, test videosu çekmediğimizle ilgili bol miktarda talep ve şikayet alıyor idik.
<laughs>
Bununla ilgili olarak Konya'daki poligonda arkadaşlarımızla görüştük. Sağ olsunlar.
Barış Bey ile görüştük. Barış Bey sağ olsun e, poligonu çekim için kullanabileceğimizi söyledi. Evet, e, biz de o yüzden onu artık arkamıza aldığımız için ne yaptık? Dedik bir deneyelim bakalım hoşumuza gidecek mi?
Bakalım efendim, bu e, yivli tabanca türü silahlarla yapacağımız ilk videomuz. Hatamız, kusurumuz olursa affola. Kendimizce sizlere bir şeyler göstermeye çalışacağız elimizden geldiğince. Burada daha çok ağırlıklı birader ön planda olacak. Ben kameraları, ölçüm cihazlarını vesairelerini ayır-, ayarlayacağım. Ben şimdi kamera arkasına geçeyim, birader devam etsin.
Evet, gelelim bu videomuzun konusuna. Başlangıç için burada ilk elimize aldığımızda bize hoş bir hissiyat veren bir tabancayla başlayalım dedik. Şarjörümüz boş ve dışarıda, atım yatağımız, tabancamız boş. Güvenlik kurallarına riayet edecek şekilde bugünkü tanıtacağımız, testlerini yapacağımız silahımız TİSAŞ tarafından üretilen Zigana altmış üç modeli. Şöyle gösterelim. Hı hı. Şöyle yine de <laughs> namluyu kimseye doğrultmadan.
Aynen.
Zaten internet sitelerinde ve daha önce bu konu ile ilgili fikir beyan eden arkadaşlarımızla bu tabanca hakkında bilgimiz var. Ama biz yine de elimizdeki ölçümlerle, e, fabrika verileriyle, normal önümüze de açtık fabrika verilerini. Fabrika verileriyle bizim ölçümlerimiz arasında bir paralellik var mı? Ona bakalım. E, Zigana altmış üç dokuz çarpı on dokuz milimetre standart olarak e, kullanılan mühimmatla çalışmakta. Öncelikli olarak çok basit bir şekilde sökümünü size gösterelim.
Bir dakika.
Sökümü oldukça basit. Şarjörümüzü zaten çıkartmıştık. Sökme manivelasını aşağı doğru indirdiğiniz zaman çok basit bir şekilde zaten kızak kendini bırakıyor. Kızağı ön tarafa itekleyerek namluyu ve alt gövdeyi birbirinden ayırıyorsunuz. Alt gövde metalden işlenmiş. Oldukça da güzel işlenmiş işçilik olarak. Şöyle gösterebiliriz.
Tabii bu binlerce atım yatırılmış bir silah.
Ha tabii bu arada bu silahlar sıfır değil.
Onu unutmayalım.
Hem burada poligonda kullanılan silahlarla başlangıcımızı yaptığımız için poligonda oldukça fazla atış yapmış. Hemen soralım. Bu ne kadar zamandır sizde?
Yaklaşık bir aydır.
Bir aydır bir fiil tüm atışlarda kullanılmış. Şu an itibariyle herhangi bir aşınma, deformasyon kızak kısmında alt gövdede görünmüyor.
Üst tarafa da şöyle bakacak olursak herhangi bir aşınma görünmüyor. Ki takdir edersiniz poligon atışlarında <laughs> birazcık gaddarca bizim olmadığı için davranıldığında varsayarsak silahın şu anki kondisyonu oldukça güzel durumda. üç noktadan nişan alınabilen bir nişangah kullanılmış. Evet. Direkt olarak silme olarak kızağın üstüne yerleştirilmemiş. Hafif bir yükseltiyle bu da sökülebilecek, e, alt taraftaki mekanizmanın sökülebileceği bir alyanda bunun içerisine montelenmiş. Şöyle devam edelim sökümümüze. İrca yayı ve milini çok hafif ileri itekleyerek boşa çıkartıp geriye çekiyoruz. Ve namlumuzu hafif ileri itekleyip geri çekerek çıkartıyoruz. Kızağın iç işlemesinde hafif şurada takım izleri görülüyor. Ama yine de oldukça güzel bir işçilik söz konusu. Namlumuza bakalım bir. Namlumuz daha pırıl pırıl, fazla atış buzlu kullanılmadığı için herhalde fazla yıpranamamış. Şöyle gösterelim. Yiv setleri oldukça muntazam. Zaten bunu birazdan atışlarımızda göreceğiz. Hemen namluyu sökmüşken namlunun yatakla beraber boyuna bir bakalım. Şu şekilde gösterebiliriz. Namlunun yatakla beraber boyu on bir nokta üç santim olarak görünüyor. Evet, geri takması yine çok basit bir şekilde. Önce namlumuzu yerine oturtup geride sabitliyoruz. Ki zaten e, namluda bir kilitleme mekanizması var. Şöyle göstereyim. Namlu şu hareketten sonra, yani yerine oturttuğunuz zaman oynamayacak şekilde kilitliyor kendini. Bir kilitleme mekanizması konmuş. Daha sonra irca yayıyla milini yerine oturtuyoruz. Şuradaki tırnağa dek gelecek şekilde yerine oturttuğunuz zaman üst mekanizma yerine oturtmuş oluyoruz. Geri takarken de kızaklardan yardım alarak kızakları yerine oturtuyoruz. Mekanizmayı üst kızağı hafifçe geriye itekleyerek mandalı kapattığınızda silahımız tekrar montelenmiş oluyor. Şimdi silahımızın kendi boyunu bir ölçelim. Uçtan uca şuradaki mahmuzu da sayarsak yirmi buçuk santim. Yine en uzun mesafesini baz alırsak açılı olarak on üç nokta sekiz santim. Bakıyoruz burada namlu boyu yüz on yedi milimetre olarak.
Hı hı.
O direkt namlu boyu biz yatayla beraber ölçmüştük. altı yıl altı set. Onu zaten namlusunu göstermiştik. Bir de ağırlığına bakalım. Şöyle.
Pili mi bitik?
Pili bitik değildi en son ama bazen böyle bir aksilik yapabiliyor.
<laughs> Bakalım efendim o zaman.
Amanın bir de dokuz volt pil. En son iş yerinde şeyde evde ölçtüm de ondan diyorum.
Hmm. O zaman klasik Türk zihniyetini uygulayalım.
Sök tak yeniden bak. Olmadı dokuz voltluk pil takacağız.
Evet.
Hop. <laughs>
Silahımızın kendi ağırlığı sekiz yüz altmış beş gram. Fabrika verileri şarjörsüz olarak sekiz yüz yetmiş dört gram diyor.
Ya olabilir.
Belki zeminden, tabii zeminden kaynaklanan bir şey olabilir.
Zeminden de kaynaklanır. Çünkü yumuşak zemin.
Şarjörlü olarak bakalım bir de. dokuz yüz elli bir.
Bir. dokuz yüz elli bir. Evet.
Evet, dokuz yüz elli bir. Bir de şarjörünü tam doldurarak tam dolu ağırlığına bakalım. Tetiğimizi düşürüyoruz. Emniyetimizi kapatıyoruz. Silahımızı güvenli bir doğrultuda tutarak şarjörünü koyup tetikten elimizi uzak tutarak bir de tam dolu ağırlığına bakalım.
Namlu kapattı. <laughs>
Şöyle çeviriyorum o zaman.
bin yüz yirmi beş.
Hemen şöyle çıkartalım. Atım yatağını kontrol edip kenara şarjörümüzü ayırıyoruz. Tam dolu olarak da bin yüz yirmi beş gram olarak e, ölçümüzü tamamladık. Silahla ilgili genel söyleyeceğimiz, e, görsel olarak söyleyeceğimiz kabze plastik.
Hı hı.
Kabzenin elden kaymaması için üzerinde çeşitli desenler yapılmış. Bu da tutuş esnasında silahın hakimiyetine fayda sağlıyor. Emniyet, kızak üstünde bir emniyet. Sürgü düşürme mandalı biraz değişik bir dizayn yapılmış. Daha uzun ve baş parmağın daha rahat bir şekilde üstüne basabileceği tırtıklı olan kısım daha uzatılmış. Görsel olarak köşeli bir hatta sahip silahımız. Hem e, nişan alma esnasında korkuluktan destek alanlar için düşünülmüş bir tırtık var. Ayrıyeten alt tarafında lazer fener ve bunun gibi aparatların takılabilmesi için bir Picatinny ray sistemi de işlenmiş. Yani bu gövdeye işlenmiş halde metalden işlenmiş. Genel itibariyle e, keskin hatlar sevenler için hoş bir dizayn olmuş. Tutuşu ve eldeki dengesi oldukça güzel. E, nişan hattı da yani üç nokta nişangah kullanılması oldukça hoş olmuş. Nişangahını tekrar bir gösterebiliriz. Nişangah, e, nişan aldığınız zaman orta hattı tam neredeyse şöyle gösterebiliriz.
Şöyle.
Kapatacak dizaynda yapılmış.
Evet, şu anda net görünüyor.
Yani kanala tam olarak oturttuğunuz zaman arada herhangi bir boşluk kalmıyor.
Şimdi tetik ağırlığını bir ölçelim. Çift hareketli sistem. Yani çift hareketli sistemden kastımız ne? Yine kontrolümüzü yapalım. İsterseniz horoz gerideyken tetiği düşürebiliyorsunuz. İsterseniz tetiğe direkt baskı uygulayarak tetiği düşürebiliyorsunuz. Bu da silahın haznesinin içerisinde kurşun varken horozu indirip taşıyabilmenize, daha rahat taşıyabilmenize imkan sağlıyor. Bir de tetik ağırlığını ölçelim. Önce bir silahımızı yerine yerleştirelim. Bu da sırf bu iş için yaptığımız <laughs> tetik ölçme sehpamız. Elde tutulduğu zaman tetik ölçümlerinde herhangi bir şekilde kişinin bileğinden kaynaklanan sapmalar olmasın, daha net olsun diye bu sehpayı yaptık.
Yaptın. Sen yaptın.
Yaptık.
<laughs>
<laughs> Güvenli bir doğrultuya silahımızı çevirdikten sonra e, çift hareketli olduğu için kızağı çekmeye gerek yok zaten.
Evet.
İki hareketini de tam monteliyken yapabileceğiz. Öncelikli olarak
Grama çevirdin mi? Libreden gramı.
öncelikli olarak grama çevirelim o zaman.
Grama çevir. He? Şimdi oldu.
<laughs> Grama çevirdim. Öncelikli olarak e, horoz inikken bakalım kaç kilogram gelecek. üç bin sekiz yüz kırk otuz.
otuz.
Bu arada fabrika verilerinde dört bin beş yüz gram olarak çıkmış. Muhtemelen poligonda bir müddet ateş ettiği için <laughs> herhangi bir e, ekstra bir ayarlama da yapılmış olabilir.
Bir ayarlama da yapılmış olabilir.
Tekrar deniyoruz. üç bin sekiz yüz yirmi oldukça yakın birbirine.
yirmi. Güzel.
Evet, şimdi de horozu kuruyoruz. Tek hareketliyken bakalım ne kadar çıkacak ağırlığımız.
Hı hı.
iki bin dört yüz elli.
Hı hı.
Tek harekette fabrika verileri iki bin gram olarak gösteriyor. Bir daha deneyelim.
Deneyelim.
iki bin üç yüz otuz.
Hı hı.
Tetik ağırlığımızı da ölçtük. Artık sırada nelerimiz var? Kronimiz, ses ölçümüz ve grupman atışlarımız.
Evet, poligonda e, değişik mermi markaları vardı. Biz atış için makine kimyanın fişeklerini seçtik özellikle. Atışlarımızı makine kimya fişekleriyle yapacağız. beş atış grupman kroni artı ses ölçümüyle yapılacak. beş metre mesafeden, beş atışta on beş metre mesafeden yapılacak. Toplamdaki e, grupmanımızı kontrol edeceğiz. on beş metre atıcımız. <laughs>
Ben bu arada e, kamera orada ama hepimiz buradayız. Bütün teçhizat burada.
Evet.
Ben sadece ölçüm cihazlarını ve ekranlarını kontrol ediyorum.
Evet.
Söz sende.
Dikkatli bir şekilde dolumumuzu yapalım. Silahımız on dört artı bir kapasiteye sahip. Hazır mıyız?
Hazır. Ölçümlerde e, iki tanesinde hata verdim. Diğerlerinden birinde bin beş yüz, birinde bin ölçtüm.
Işık e, koşulları biraz elverişsiz olduğu için
Işıkları takabilir misin sen?
olmazsa ışıkları takalım bir.
Bir dakika o zaman.
Ölçümler çıktı mı bu sefer?
Ölçümler çıktı, yine çok garip çıkıyor.
Ne gibi?
dört yüz elli, beş yüz, sekiz yüz, bin.
Allah Allah, çok ilginç.
Neyse hepsini beraber koyacağız ölçümlerini olmaz.
Hepsini beraber bir koyalım bakalım.
Tamam. Şimdi on beş metre deneyelim.
on beş metre.
Yap.
Hazır mıyız?
Emin değil bu kule. <laughs> Efendim bir beş atışta ben deneyeyim. Benim mesafe on beş metre. Hiç atmadığımız bir silahla bir atalım.
Ben de gene gerideyim, unutmayın. <laughs> Hatta kimse yok. Hazır mısınız?
Hazır.
Bu seferki boşaltalım, evet. Şimdi az önce fark ettik ki ışık kaynağıyla beraber ışığın gördüğü yere alınca bu krono ölçüleri daha net bir fikir verdi bize. Neden diyecek olursanız dokuz yüz seksen, dokuz yüz doksan, bin, bin seksen, yani doğru olan çıkış hızını bu olarak kabul edebiliriz.
Tamam. O zaman doğrusu bu. Ama ben acayip soldan attım.
Ha şimdi şöyle bir şey var. Benim hedefi çağıralım.
Çağıralım. Şimdi kapatalım. Şunu da kapatalım abi.
Evet. Şimdi tabanca atışlarında daha önce atış yapmıştık. Yani değişik tabancalarla ama haliyle daha yeni başlıyoruz. Iskalarımızı değil vurduklarımızı sayacaksınız. <laughs> Şöyle yan yana da gösterebiliriz.
Görünüyor mu oradan kameradan bilmiyorum.
Yani fotoğrafları zaten koyarız ama şöyle yakından gösterelim de ya. beş metre grupmanında ya ben çok sağlam ıskaladım <laughs> ya da biri aynı yerden geçti.
Yok sen
Grupman oldukça güzel. Oldukça hoş. E, zaten silahın tutumu ele gelimi oldukça güzeldi.
Bunu da ben yani yok şurada iki var.
Yani on beş metre tabii
Şurada iki var. Onu söyleyeyim nasıl yaptıysam onu bilmiyorum.
on beş metrede yine iki kurşun bir yerden, soldan hafif ve yukarıdan ve aşağıdan hedefi denk getirmiş şekilde vurmuşuz. Genel itibariyle son fikirlerimizi söyleyebiliriz.
O zaman şunları da kapatayım.
Evet.
Şimdi şöyle geldim. Son fikir olarak benim tabancayla çok alıştırma yapmam lazım. <laughs>
Evet, yine kontrolümüzü yapalım. Şarjörümüz boş. Genel itibariyle silahın tutuşu olsun, ele gelişi olsun oldukça hoş. Ama tabii haliyle polimerlere göre birazcık bir ağırlığı var.
Ağırlık.
Atış esnasında bu kendini çok hissettiriyor mu? Çok fazla atış yapmadık. Neticede beş beş on atış yaptık.
Yani.
Çok fazla hissettirmiyor kendini atış. Ama yine de denge olarak özellikle güzel bir silah yapılmış ki elinizde tuttuğunuz zaman, yani nişan hattını aldığınız zaman silahı şöyle bakın, rahat bıraktığınızda bile silah çok aşağı doğru kendini tartmıyor. Yani tutuşu ve atışı zevkliydi. E, veriler de güzel çıktı.
İlk kroniği saymazsak ikincisi de oldukça güzel çıktı.
Tamam, iyi o zaman.
<laughs> İlk kroniği saymayalım çünkü bir dört yüz bir bin.
Heh.
Ee, onu da şöyle söyleyelim. Poligonun ışıklandırması hedefin olduğu yerden net görülebilsin hedef diye. Hedefe varılan kısımlar hariç arada biraz az ışıklandırma var. Haliyle kronide ışığı tam almadığı zaman net çalışmadığı için yaklaştırdığınızda birbirine çok yakın sonuçlar çıktı. Ortalama bin civarı diyebiliriz kronisine.
Yani öyle görünüyor.
Ortalama bin civarı diyebiliriz. Evet, ilk tanıtımımız Zigana F altmış üç ile başladı. Bakalım bundan sonraki tanıtımlarda hangi tabancalarla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Buradan tekrar Barış Bey'e, Konya'daki Poligon'a tekrar teşekkür ediyoruz destekleri için. İnşallah bu yeni, sizin beğeninize sunduğumuz yeni bir serinin de başlangıcı olur. Takipte kalın.